E-Aydınlık uygulamasından dijital gazetenize nasıl ulaşırsınız? Android telefonunuzdan Google Play uygulamasına ya da iPhone telefonunuzdan App Store uygulamasına tıklayın. Arama kısmına E-Aydınlık yazın ve Aydınlık E-Gazete uygulamasını indirin. Uygulamayı açın. Daha önce abonelik hesabınız varsa sol üstteki abone girişinden kayıtlı e-postanız ve şifrenizle gazetenize ulaşabilirsiniz. Yeni aboneyseniz sağ üstteki abone ola tıklayın, karşınıza gelen sayfada gerekli bilgileri girin ve kendi şifrenizi oluşturun. Hesabınız açıldıktan sonra satın ala yönlendirileceksiniz. Açılan sayfada size uygun paketi seçebilirsiniz. Kredi kartı veya banka kartınızla satın alma işlemini tamamlayın. Artık E-Aydınlık bir tıkla karşınızda.